Evet, gün ortasında kadın konusu devam ediyor. Az önce söyledim, bugün kadın meselesine çok fena <laughs> kafayı takmış bir moderatörünüz var diye. Biraz daha çalışma hayatı tarafına odaklanalım. Zeynep Hocam'la sosyoloji tarafına odaklandık. Selen Kocabaş'ın söyleyeceği çok şey var. YenidenBiz Yönetim Kurulu eş başkanım. Kendisi de benim eş başkanım. Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk sevgili Ahu.
YenidenBiz kaç yıl oldu dernek ya? Kaç sene?
10 senemizi bitirdik sevgili Ahu.
Yani aslında bir STK'nın hayatında fena değil ama çok da uzun bir süre değil.
Evet, evet, evet.
Ama hani kat edilen yola ben de içeriden baktığım için gerçekten çok etkileniyorum. İçeride adeta misyoner bir topluluk var. Sadece kadın da değil, kadın erkek.
Aynen öyle.
Çünkü mentalite içerisinde bu şeyin, davanın götürülmesi için kadın ve erkeğin el ele ve omuz omuza olması gerektiğini düşünen bir akıl var.
Evet, evet.
Değil mi? Siz de zaten eş başkansınız.
Aynen.
Yılmaz Başkanımıza da selam gönderelim.
Evet, gönderelim sevgili Yılmaz'a.
Atarız sonra.
<laughs> Bir önceki programda beraberdik onunla, yan yanaydık.
Beraber o ayrıca ağırlayacağız ama ben Zeynep Hocam'a da sordum.
Aynen.
O da 18 yaşından beri bu konuya makalelerle ve şu an Kadın gibi bir merkezle el atan, siz de beraber işler yapıyorsunuz.
Evet.
Dedim umut var mısınız hocam? Çünkü her dönemin kendine has cilveleri, her dönemin kadınla ilgili farklı farklı mobbing <laughs> araçları, dertleri ve sıkıntıları.
Hı hı, hı hı.
Selen, sen ne görüyorsun? Yani bu mücadele sürecek ama
Evet, evet. Şimdi Ahu aslında bardağın bir dolu tarafı var, bir de boş tarafı var. Biz o boş tarafı nasıl doldururuz diye hep birlikte, senle de beraber bu emeği, bu eforu sarf ediyoruz. Evet, bir sürü hani hayatın içerisinde bir sürü challenge var. Bu sadece kadının ötesinde toplum olarak da dünya genelinde de baktığımızda bir sürü challenge var. Ama bir taraftan da bir sürü imkan da var. Şimdi bir kere hep şunu söylüyoruz. Biz dünya nüfusunun yarısı kadın, Türkiye'nin yarısı kadın. İş hayatına baktığımızda erkekler %70'lerde, kadınlar %30'larda. Şimdi burada hangi noktayı ittirirseniz bu anlamda ekonomik kalkınmaya ve sürdürülebilir yaşama değer yaratabiliriz? Tabii ki kadın tarafını ve kadınlarımız da hazır ve ben buradayım diyorsa ve ben iş hayatı içerisinde hayatıma devam edip değer üretmek istiyorum diyorsa, işte biz de YenidenBiz olarak kadınlarımızı doğru noktalarla eşleştirmek için buradayız. Şimdi bu 10 yıllık hikayemize baktığımızda da belki şunu da söylemek lazım. Bu hikayenin boyunda ve geçtiğimiz yıla da baktığımızda 500 bin üzerinde kadına bir vesileyle dokunmuş vaziyetteyiz.
harika.
Hatta
Açacağız o vesileleri.
şimdi Pek çok platformda dokunmuş vaziyetteyiz. Aslında belki şunu da söylemek lazım. Biz YenidenBiz olarak bu ara verme hikayesine hiç odaklanmak istemiyoruz önümüzdeki 10 yılda.
İşe ara verme.
Evet, işe ara vermeye odaklanmak istemiyoruz. Buna hafif bir kariyer molası diyoruz. Çünkü bizim ajandamızdaki en önemli konu dernek olarak aslında biz bir platformuz. Kadınlarımızın iş hayatında tekrardan tutunabilmesi için yanlarındayız, onlara destek oluyoruz. Üç tane temel odağımız var. Belki birazcık ondan bahsetmek lazım. Nasıl kadınlarımıza değiyoruz, dokunuyoruz. Birincisi yetenek gelişimi ve aslında bir taraftan da beceri dönüşümü. Dünyamız öyle bir dünya ki bir önceki kısımda da siz konuştunuz, izledim. Bir yapay zekayla, işte dijital dönüşümle, datayla bambaşka bir dünya geldi. Geliyor demeyeyim, geldi aslında. Bu konuda kadınlarımızın hazır olmalarına destek oluyoruz. Farklı kurumsal yaptığımız işbirliktelikleriyle. İkinci önemli konu işe dönüş programları ve aslında kurumsal işbirlikleri. 70'e yakın kurumla aslında pek çok proje yapıyoruz. Araştırmalar da temelde şunu söylüyor ki Ipsos'ta bir araştırma yaptık, kapsamlı bir araştırma. Kadınlarımızın aslında %97'si tekrardan o moladan sonra iş hayatına dönmek istiyor. İkincisi bu mola döneminde aslında pasif şekilde oturmuyorlar. Baktığımızda <laughs> çok ciddi bir oranı, %70'in üzeri aktif şekilde kendini kişisel gelişim alanında kah belli eğitimleri almış, kah teknolojiyi öğrenmiş, kah e-ticarette bir şeyler kurcalamış, kah kişisel gelişim tarafına odaklanmış. Yani bu süreci aslında bir hazırlığın ön fazı olarak değerlendirmiş. O yüzden de araştırmamızda şu da çıkıyor. Önemli bir misyon ve rol aslında kurumlarımızda. Çünkü kurumlarımız bu anlamda ön yargılarını kırmaları lazım.
Hangi önyargılara sahipler Selen?
Şimdi mesela şuna takılınıyor. Niye ara verdin? Kaç yıl ara verdin? Kaç yaşındasın? Aslında <laughs> bulunduğumuz dünya bu tip kavramları çöpe attığımız bir dünya.
%100. Evet.
Çünkü sen eğer oradaysan, hazırsan ve en önemli konulardan bir tanesi, bunu HBR güzel tanımlıyor, tamamen experience capital diyor, yani deneyim sermayesi. Kadınlarımızda o deneyim sermayesi var. O deneyim sermayesinin üzerine yeni nesil aradığımız yetkinlikleri dahil edip kadınlarımızın o hikayelerin içerisinde doğru network'le de birleştirdiğimizde o zaman işte ben buradayım diyen, ben buradayım, iş hayatında varım ve katkı sağlayacağım, değer üreteceğim diyen kadınlarımız için Bu fırsat ve imkanları hazır etmemiz gerekiyor. Yaptığımız projelerde yapacağımız daha iyi projelerin garantisi olacak diye düşünüyorum.
Bazen mola ki hatta çoğu zaman bence bu tip molalar aslında bir insanı daha da tetikliyor, değil mi?
Kesin, kesin.
Yani bir moladan sonra geri dönenler daha kararlı dönebiliyorlar.
Aynen.
Zaten dönmeyen dönmüyor, kalıyor.
Evet.
Ama bir fırsat yakalayıp da dönenlerin o kararlılığından iyi faydalanmak gerek. Ben aynı şeyi annelik için de söylerim her zaman.
Hı hı.
Hani şirketler için hani bir kadının anne olması bir dezavantajdır ya, hala böyledir değil mi? Bir şey, eğri oturup doğru konuşalım, değil mi?
Ne yazık ki, ne yazık ki, evet, ne yazık.
Yani görmek lazım ama annelikle birlikte kadının içerisinden 10 kaplan <laughs> gücünde kızıl maske gibi 10 kaplan gücünde bir kadın çıktığı için ve bütün bilmediği skill setler bir anda ortaya çıktığı için gerçekten bundan da faydalanmak gerek.
Aynen, aynen.
Değil mi?
Yani söylediğin nokta çok doğru.
Çok game changer aslında iki tane konu var. Bir kadının bütün yeteneklerini ortaya çıkarmak adına diye düşünüyorum.
Evet. Evet, evet. Ve bu süreç içerisinde baktığımızda evet hem kadın kendini geliştiriyor ama aynı zamanda geliştirmese bile o annelik mesela süreci.
Evet. Doğal olarak.
Doğal olarak bir sürü noktada dayanıklılığı, adaptasyonu, yeniden doğuşu, kendini geri dönüp aynaladığı.
%100. Yaşamayan bilmez bunu değil mi? Selen.
Kesinlikle.
<laughs>
Çok isteyen ve imkanı olan tabii ki yaşasın ama kadını hakikaten güçlendirerek bu süreçten ki kadınlarımız gene araştırma şunu söylüyor.
Evet.
Ben bu süreci diyor, ara verdiğim, mola yaptığım süreci bir yeniden doğuş olarak görüyorum diyor. Bu da çok doğru bir ifade.
Tabii, tabii.
Yeni reborn, yeniden doğuş olarak görüyorum diyor ki hani biz iş dünyasında da şunu diyoruz işte unlearn edelim, bildiklerimizi unutalım, reskill edelim, upskill edelim, yani yeni yetkinlikler alalım, bir takım şeyleri güçlü kaslarımızın üzerine gidelim.
Elbette.
Bunları dediğimiz dünya aslında kadının o yaşadığı hikaye, o mola dönemindeki yaşadığı hikayeden sonra girdiği kuruma çok daha fazla değer katıyor. O yüzden mesela şu söylemi sevmiyoruz, kadınlara fırsat yaratalım, artık bunu söylemiyoruz. Bu konu kadınlara fırsat değil, bu konu iş dünyasına fırsat. İş dünyasına doğru yeteneği, doğru yetkinliği katıp iş dünyasının performansına, iş sonucuna katkı sağlayacak doğru yeteneği yapıya katma konusu.
Kaldı ki işe hiç ara vermemiş insan kaynağının bile kendini güncellemekte
Evet.
ne kadar sıkıntı içinde olduğunu gördüğümüz bir dönemin içinden geçiyoruz ki sen insan kaynağı tarafında müthiş bir profesyonelliğin var değil mi?
Aynen. Evet.
Yani patronlar ne diyorlar ya, hani teknoloji gelişiyor, dijitalleşme gelişiyor ama insan kaynağı kendini adapte edemiyor. Bir sürü işte 30 yıllık elemanım var içeride, 20 yıllık ama bir türlü o dönüşümü sağlayamıyoruz.
Evet.
Ya baktığın zaman aslında kimsenin fazla bir şey bilmediğini fark ettiği bir dönemde ve bir devrim döneminden geçiyoruz.
Evet. Evet.
Mesela bu değindiğin noktada BCG'nin yaptığı bir araştırma var. Bu AI ile hani baktığımızda AI dünyasındayız. İşte Amerika'daki 5 firma 220 milyar doların üzerinde AI'ye yatırmıyor vesaire. Ama rapor şunu söylüyor BCG, diyor ki bunun diyor %70 plus'ı diyor AI kültür konusu diyor. Kültür ve insan konusu diyor. Şimdi kültür ve insan dediğimiz noktada aslında trendler de onu gösteriyor. Pek çok noktada yeni işler, esnek çalışma, artık hibrit çalışma bile demiyoruz, blended diyoruz.
Demiyoruz değil mi? Esnek çalışma değil mi artık?
Blended, aslında blended, harmanlanmış bir çalışma. Blended, ben bu ifadeyi çok seviyorum.
Bazen ofis, bazen dışarıda.
Her şeyi içerisinde bütünleşik bir dünyadayız. Hayat bunu, o zaman bu bütünleşik ve esnekliği ve blended olan dünyada da kadınlarımız bir adım daha öne geçebilecek imkanlara sahip olacak. Çünkü pek çok şapkayı da taşıyoruz ister istemez.
Tabii.
Ev şapkamız var, evlat şapkamız var, iş şapkamız var, eş şapkamız var. <laughs> Bunları doğru şekilde harmanlayabileceğimiz bir dünya var.
Kolay bir şey değil, değil mi?
Değil ama yeni dünya buna da imkan sağlıyor.
Evet.
Bunu daha çok, Ahucuğum 10 sene çok konuştuk pek çok noktada farkındalık için, algı için. Fakat önümüzdeki döneme baktığımızda bunu icraatla desteklediğimiz bir dönemdeyiz. Doğru örnekleri daha çok çıkartmamız lazım. Doğru projeleri doğru kurumlarla daha çok yapmamız lazım. Böyle bir dünyadayız.
Evet. Kurumsal yapıdaki değişimi dönüşümü nasıl gözlemliyorsun Selen? Yıllardan beri çok büyük kurumlarda da görev ve yöneticilik pozisyonu almış bir insan olarak oradaki değişim dönüşümü nasıl görüyorsun zihinsel olarak?
Evet. Şimdi şöyle, bazen
Bir de tabii ki bu yapay zeka, dijitalleşme, bütün bunların bir de İK üzerindeki değişim dönüşümün içine de katarak tabii soruyorum.
birkaç adım ileri gidip birkaç adım geri gittiğimiz bir dünyamız olabiliyor şimdi baktığımızda.
Evet.
Fakat şimdi ne diyoruz? Belirsizlik yeni normal, belirsizliğin yeni normal olduğu, işte jeopolitik dengelerin değiştiği, teknolojiyle şekillenen bir dünyanın içerisinde kurumlara baktığımızda pek çok noktada hani o demin bahsettiğimiz deneyim sermayesi kritik bir konu, deneyim sermayesi önemli ama bir takım şeyleri de unutup bir takım şeyleri de kenara bırakıp bunu yapmıştık, bunu denemiştik, bu olmadı, bu tutmadı dediğimiz dünyadan onları bir kenara bırakıp farklı akılları masanın etrafına alıp birbirini tamamlayan benzer insanları değil kurumlarda. Çünkü eğilim olarak bizle aynı düşünen ve aynı yaklaşımı sergileyen insanları etrafımızda görmek istiyoruz. Bu dünya o dünya değil.
Doğru.
Tam tersi farklı akılları, kadınları, yaş olarak baktığımızda belli bir deneyimin üzerindeki, belli bir deneyimin altındaki genç nesli, engelli nesli. Çünkü herkesin farklı perspektifli masanın etrafında olması gereken çok daha fazla kolektif aklı kullandığımız bir dönemdeyiz. Yani kurumların ajandasında ben nasıl o çeşitliliği ve işim için kapsayıcılığı sağlayacağım Kolektif aklı masaya nasıl getirebilirim?
O gender'dan çıktı iş diyorsun. Tamamen kapsayıcı, çok daha üst bir politikaya geçti.
Evet. Evet. Evet.
Türk şirketlerinin karnesine dair ne dersin bu bakış açısında? Çünkü biz hep işte aile şirketleri, ne bileyim işte çocuklar, kardeşler, yeğenler, onlar bunlar.
Evet.
Yani yapı belli bizde. Aşağı yukarı çoğunlukta böyle.
Şimdi aslında hani hikaye demin de söylediğim gibi hani biz başarımızı şu yolculukla yaptık ve bu yolculukta devam edebiliriz gibi bir algı var. Şimdi o başarıyı o yolculukla yapıyorsunuz ama o dönemin ortam dinamikleri bambaşka. Rekabet bambaşka, teknoloji bambaşka, jeopolitik ortam bambaşka, karar verici noktaların gücü ve etkisi bambaşka. Şimdi yeni bir dönemdeyiz. Şimdi o yeni bir dönemde ben böyle yaptım ve benim en güçlü kaslarım bunlar, bunlarla başarıyı yaptım ve böyle devam edeceğim diyebileceğimiz bir lüksümüz yok.
Evet.
O yüzden hayatımızın içerisine çok daha fazla teknolojiyi almalıyız. O yüzden hayatımızın içerisine çok daha fazla farklı akıllı, yeni aklı, değişik aklı katabilmemiz lazım. O yüzden tekrardan kendimizin yönümüzü doğru adımlarla planlayıp ilerlememiz. Eskiden bir planlama strateji derken 8-10 yıl düşünüyorduk. Şimdi planlama strateji dediğimizde yarın. Yarın. Yapıyoruz, hatta adım atıyoruz, sonra geri dönüp düzeltiyoruz. İşte bu kasları organizasyonumuzda, kurumumuzda bulunduracağımız aklı zekayı katmamız lazım. Buradan da konumuza geri geliyoruz.
Aynen. Evet.
Yeniden bizi, yeniden ben diyen insanları da o yapıların içerisine katarak aslında kurumsal başarıya, kurumsal hikayeye destek ve güç katıyor olmamız gerekiyor.
Peki. Çok açık ve seçik ortaya koyalım. Yeniden bizin çatısı altında kolunu kanadını gerdiği, aynı zamanda da senin de kanatların var diye hatırlattığı kaç tane şu an işe alım sürecinde kadın var? Biraz anlatır mısın Selen'cim?
Tabii.
Ve siz ne yapıyorsunuz o kadınların önünü açmak için?
Kesinlikle. Şimdi öncelikle yani toplam hazinelerimiz, kadınlarımız diye baktığımızda bahsettiğim 500 küsür bin kadına değdik, dokunduk. Havuzumuz diye baktığımızda 5000 kadınımız var şu anda.
Şu an itibariyle, an itibariyle.
Şu an itibariyle 5000 kadınımız var.
Kriterlerini bugün bizi izleyen, YouTube'da daha söz edecek kadınlar kimler mesela başvurabilir?
Aslında şöyle diyeyim sana, kariyer hayatı içerisinde bir deneyim seti olsun istiyoruz ister istemez. Bunun üzerine ön lisans olabilir, üniversite olabilir, yüksek lisans olabilir, fark etmez. O ara verdiği süreç içerisinde kendini geri dönmeye motive etmiş olması gerekiyor. O motivasyonla birlikte bizim web sitemizden, sosyal medyamızdan direkt bize ulaşabilir. Bizim bir kucaklama ile ilgili bir takım programlarımız var. İlk kadınlarımızı ilk oryantasyona aldığımız, sonra yeniden bizlerimizle ara ara görüştüğümüz noktalar var. Ama temelde üç şeyimiz var. Bir, gelişim programlarımız var. İki, kurumlarla yaptığımız, öncelikli olarak 2026'da daha arttıracağımız returnship programımız var. Mesela Robert De Niro'nun Stajyer diye bir filmi vardı, hatırlarsın çok iyi.
Evet, evet, evet.
Şimdi kadınlarımız aslında o güçle birlikte proje bazlı kurumlarda çalışmaya başlayınca kurumlar şunu görüyor. Yani ben bir kere dönemsel aldım ama görüyorum başarılı, uzun soluklu devam edebilirim. İki, kadınlarımız o süreçteki adaptasyonu ve oryantasyonu hızlandırıyor. O kadar kazan kazan süreç ki işte bu returnship programlarını pek çok kurumla arttırıyoruz. Üçüncüsü ise çok ciddi bir network ve mentorluk platformu burası. O yüzden zirvemizde şunun altını çizdi. YenidenBiz hareketi dendi. İşte 500 kişi davet ettik, 750 kişi geldi. Sonrasında sosyal medya çalkalandı ve devam ediyor. Burada birbirimize el alıp, demin çok güzel altını çizdin. Bu konu aslında kadın konusu değil, bu konu toplum konusu. Biz de dernekte eş başkanımı, tüm yönetim ekibiyle birlikte kadın erkek birlikteyiz. Bu konuya toplumsal konu, kalkınma konusu, değer yaratma konusu olarak baktığımız için bu mücadeleyi birlikte veriyoruz.
İnşallah ne diyelim, yolumuz açık olsun diyelim Selen Kocabaş.
Açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Selen'i bulunca tabii ki hem derneği konuşuyoruz hem değişen dönüşen dünyayı konuşuyoruz. Böyle entelektüel ve insan kaynağı tarafından derin bir birikimi yakalamak da çok kolay değil. Bir dahaki sefere biraz daha yine dernek, yine İK, yine dünya.
Evet, hepsini konuşabiliriz. İş konuşabiliriz, insan konuşabiliriz. İşle insan zaten bir bütün.
Evet.
Dernek, sivil toplum ve yaratacağımız fırsatları konuşabiliriz.
Evet.
Çok teşekkürler.
Peki, ben teşekkür ediyorum Selen. Burada beraber vedalaşalım bugünlük tabii ki. Yarın saatler 12'yi gösterdiğinde gün ortası yeniden karşınızda olacağız. Ahu Orakçıoğlu, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.